Evet sevgili akrepler, kanalıma hoş geldin. Bakalım bakalım bu hafta seni hayatta neler bekliyor olacak. Görüyorum ki bu hafta hep gizlilikler, bir şeyler falan filan ortaya çıkıyor. Bu dolunayın etkisiyle herhalde. Sonrasında da etraftan duyuyoruz. Çok güçlü enerjiler var. Hemen yorumlara bir şeyler yazarsan enerjiyi hep birlikte yakalayalım ve yaşayalım istiyorum Akrepçim. Hem de bana destek olmuş olursun küçükten bir. Senin için kartlarımı son kez karıştırıyorum ve senin için bakalım birine mi kavuşacaksın yoksa ne oluyor? Ha? Yoksa ne oluyor? Miras mı var? Yoksa ailesel bir şey mi var? Bolluk bereket mi var? 1, 2, 3, 4. Bu hafta böyle açacağım arkadaşlar. 5. Sormayın sonra. Vay niye böyle oldu demeyin. Bak sana dedim ben kavuşuyor musun diye. Kavuşuyorsun. Miras mı dedik? O da sanki var gibi ha? Birileri sana bir şeyler verecek gibi. Anne mi veriyor? Ne oluyor? Bakalım arkadaşlar. Akrep. Ha? Hazır mısın? Ha? Hazırsan yaz bakalım. Ben hazırım. Hazırsan sana gelsin. Sen de oraya yaz. O da sana gelsin istiyorum. Sevgili akrepler. Bakalım. Hemen son kez karıştırdım. Böyle de böleyim. Bak senin için çok güçlü enerjilerle kartlarımı alıyorum. Oradan atladı geldiler. Bak ne var? 2'den 3'e geçiyor arkadaşlar. Ama altında bir kart daha mı var? Varmış bak. Ne oluyor? Hedeflediğimiz bir şey. Zaten istediğimiz bir şeymiş. Bunu böyle bir alalım arkadaşlar da ben size ayıp olmasın. Şöyle birkaç tane daha açayım. Zaten benzer anlam aynı anlam çıkıyor da yine de ne olur ne olmaz. Vay şöyleydi böyleydi olmasın. Sizle aramı kötü yapmak istemem. Bak şimdi. Hedeflediğiniz bir şey var. Keşke <laughs> ya da avlanacaksınız arkadaşlar. <laughs> Ava giden avlanır. Böyle bir durum olabilir. Sanki böyle siz mücadeleden, yani kavuşamadığınız kişiyle aranızdaki şeylerle ilgili mücadeleden bir eğlence enerjisine, mutluluk enerjisine geçiş yapacaksınız. Yeni bir başlangıç olacak hayatınızda ve bu sizin isteğiniz yönünde. Yani tutkusal olarak başlayan bir şey. Aynı zamanda bu somut bir şey. Arkadaşlar belki istiyordunuz eski bir aşk yeniden canlansın. İstiyordun belki, böyle bir şey olacak. Böyle bir durumdan bahsediyor. Yani özlediğin kişiyle kavuşacaksın. Sanki hedefinde bu aralar senin radarında <laughs> o varmış diyebilirim. Sevgili akrep, sen zaten kafana koyduysan yaparsın. Biliyoruz. Devam edelim. Bak telafi de geldi. Bağlantılı herhalde ha?
Sana diyor ki anne ile duygusal paylaşım olabilir veya anne gibi olgun bir kişilikten bir enerji gelecek. Ya da anne olmak isteyeceksin. Böyle bir şey olabilir. Belki de anne olacaksın. Şefkatle birini seveceksin. O da olabilir. Ya da sana böyle ilgi gösteren, bu şekilde yaklaşan birisine karşı sen de benzer bir şey yaşayacaksın, yaklaşacaksın. Bu senin için yeni bir şey olabilir. Belki annenle yeni tanışacaksın. Belki annenle yeniden barışacaksın. Bunlar da çok özel olarak kenarda kalsın arkadaşlar. Şimdi genele dönelim, devam edelim. Bak şimdi burada duygusal bir boşalma yaşanacak. Duygusal bir tamamlanma yaşanacak. Kayıp enerjisinden neye? Böyle olumlu enerjilere, mutluluk enerjilerine doğru bir geçiş söz konusu. Burada belki deneyimlemediğiniz, daha önce annemle neden böyle değildim vesaire dediğiniz ya da anne gibi, kendi anneniz gibi gördüğünüz birisiyle belki arkadaşlar yeni bir başlangıç, yeni bir durum yaşayacak olabilirsiniz. Aynı zamanda bu kişiyle sanki yaşadıklarınız böyle benzer şeyler de olmuş olabilir. Belki annenizse bile o da gençliğinde benzer şeyler yaşamış olabilir. Bunu fark edeceksiniz. Böyle bir durum söz konusu olacak sizin için arkadaşlar. Ama bu durum sizler için sanki netlik, açıklık anlamına gelecek sevgili akrepler. Bak burada sana şunu da söylüyor. Yani burada bu bazı şeylerde ne bileyim netleşmeler yaşanacak olabilir. Ondan sonra fark, ne bileyim hakkını al. Arkadaşlar bu sanki gerçekten içimden geldiği gibi konuşayım mı? Konuşayım. Sanki bir miras, bir şeyin parçası olmak, bir şey, aileden bir şey gelmek, anneden sana bir para verilmek, pay verilmek, bak küçük olabilir ama anladın mı? Yani bak sen bunu yaptın, karşılığında da biz sana bunu yapıyoruz falan vesaire gibi bir şey olabilir. Seni duygulandırabilecek bir durumdan bahsediyor arkadaşlar. Devam. Ya da <laughs> böyle bir şeyden bahsediyor gerçekten yani. Bildiğin karar yani. Karar da veriliyor. Arkadaşlar güzel. Ve bu neyle ilgili olabilir? Senin kavuştuğun kişiyle ilgili olabilir. Onu da söyleyeyim. Bir bağlantısı belki küçük bir çoğunluk için, aramızda küçük bir çoğunluk için, küçük bir azınlık mı diyeyim? Küçük bir çoğunluk da garip oluyor değil mi? Küçük bir kitle için sanki geçerli olabilir. Arkadaşlar sanki siz böyle ne diyeyim? Ben onunla barıştım dediğinizde anneniz sizin üstünüze ev verecekmiş falan gibi bir hikaye. Anladın mı? <laughs> Öyle bir durum. Neyse devam edelim arkadaşlar. Telafi durumu söz konusu. Kendinizi kuğu gibi hissedeceksiniz. Dalgalı sulardan sakin sulara doğru bir yol alacaksınız.
Ah ah, bir dönüşüm yaşayacaksın sevgili akrepler. Burada bak, başkasından ya da kendinden özür dileyeceksin. Belki hatalı anladın, belki yanlış anladın. Başkasından özür dileyecek olabilirsin. Ya da gönlün alınacak. Bu kırık kalp enerjisi. Mesela belki aldatıldığını düşündün ama gerçek değildi. Ya da hayal kırıklığı yaşadın ama bak yeni bir macera seni bekliyor. Bu kişiyle ilgili arkadaşlar bir barışma enerjisi, bir kıvılcım. Bak kırılan kalbin onarılması, yeni bir sayfa, duygusal olarak tertemiz bir başlangıç. Artık yani hayat enerjisi verecek can suyunun gelmesi. Öyle bir şey bak, iyileşme, gördün mü? Güzel. Hepsi güzel arkadaşlar. İyileşme geliyor. Ah, sevdik. Sevdik burayı. Devam edelim. Fırtına. Bazı şeyler olacak. Ne olacak? Oo, bakalım neler olacak. Aman bir bekle yani. Şeysin böyle değil mi? Akrepçim. Ha? Kızdım sana şimdi. <laughs> Kavga çıkarıyorsun sanki. Niye? Çünkü diyorsun ki buraların şeyi benim. <laughs> Bekçisi ya da korucusu. Buraları ben şey yapıyorum falan. Arkadaşlar beklenmedik durumlarda böyle sanki buraları ben bekliyorum. Buraların hadi bakalım çobanı benim. Burada benim şeyim öter, borum öter tarzında siz bir takım şeylere girebilirsiniz, polemiklere girebilirsiniz önümüzdeki hafta içerisinde. Ve burada sanki bolca böyle ne diyeyim geçmiş enerjisi, bir takım geçmişten tanıdığınız kişilerin vesaire bolca sataşması vesaireyle siz hayırdır diyecek olabilirsiniz. Böyle bir durumdan bahsediyor. Ama burada zafer var sizin için. Yani girdiğiniz her kavgayı da sanki kazanıyorsunuz. Ya da bu konularda netleşiliyor. Bu insanlar, bu geçmişteki kişiler sanki bu mücadelede, bu kavgada size yanlış bildiğiniz şeyleri aktarıyorlar, doğrularını anlatıyorlar ve burada bir <laughs> özlem enerjisiyle tekrar yıldırımlar, şimşekler arkadaşlar. Ha? Ve aşk. Gördün mü? Açmayacaktım, açtım sonra tekrar. Gördün mü? Gördün değil mi? Hem karar veriyorsun, hem işte bu mücadeleyle, bu geçmiş şeyiyle, savaşıyla, buraların hakimi benim falan diyorduk ya. Önce bir kavga tartışma, sen bana aitsin meseleleri, böyle bir durum yaşanabilir arkadaşlar. Böyle bir konu anlatıyor bize burası. İyi, güzel. Bak, deste altında da zaten sana diyor ki hı, mutlu mesut. Ha, güzel. Güzel arkadaşlar, güzel. Sanki aşkla ilgili ne varsa alacaksınız bu hafta.
Evet, kaçırılan bazı durumlar ya da sanki böyle sizden saklanan, ne bileyim sizden çalınan olabilir. Bazı durumlarla ilgili sanki bir korumaya geçecek olacaksınız olabilirsiniz veya korunacak olabilirsiniz. Eliniz güçlenebilir. İçsel olarak sanki bir şeyleri fark edebilir, hissedebilirsiniz. Bak hep korumaya yönelik şeyler var, gördünüz mü? Ve bu koruma meselesiyle ilgili belki hani güvenli bir şeyde olacaksınız arkadaşlar, dönemde olacaksınız diyebilirim sizler için. Sanki yengeç diyorum, affedersin, akrep. Sanki burada senin için yeni atılan bütün adımların somut olması gibi. Sanki senin için gizlinin saklının kalmadığı bir dönem gibi görünüyor. Ben sana bunu söyleyebilirim. Hı hı. Ve hedeflediğin noktaya doğru da bak zaten tapınak diyordu. Burada dua etmek, dinlenmek, maneviyat vesaire. Hedefe doğru yönelmek ve burada başarı kazanmaktan bahsedebilirim arkadaşlar. Anlamak, olgunlaşmak zaten demek ki tamamlamışız. Demek ki bu sınavı geçmişiz sevgili akrep. Şimdi sen hangi alanda burada ne hissettin? Hangisi olacak? Bunu bana bir yaz bakalım. Dönüşüm mü yaşayacaksın yoksa biriyle barışacak mısın? O gelecek mi gelmeyecek mi? Bir konuş bakalım. Beğeni butonuna bas. Sonra yorum yap. Hayatındaki bu gizli düşmanlar kimse? Bunları fark ettin mi? Bunu bana bir yaz. Ondan sonra bu önemli uyarılar. Sen böyle yapınca ne olacak? Daha fazla akrebe gidecek. Onlar da fark edecekler. Bu videoyu görecekler ve izleyecekler. Sonra onlar da dikkat edecekler arkadaşlar. Yani sen de kolektifin hayrına bir iyilik yapmış olacaksın. Bu da sana tabii ki hayatında olumlu enerji olarak dönüş yapacaktır. Benim için de tabii ki katkıları ve artıları olacak. Bunu da sen biliyorsun zaten, değil mi? Sevgili Akrep, orada teşekkür butonu var. Ona basarak bana küçük miktarda katkılar sağlayabilirsin. Artı abone ol. Lütfen hala olmadıysan abone ol. Beğen, yorum yap, paylaş. Söyledik zaten bunları. Kendine iyi bak. Ne olsun? Ne olsun biliyor musun? Gönlünce gönendirsin. Ondan sonra bolun bollaşsın. Bereket sana gelsin diyorum. Akrep, ne istiyorsan o olsun. Senin en yüksek hayrın olsun. Görüşmek üzere.